Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte sıcacık, içini ısıtacak nefis bir çorba hazırlıyoruz. Yoğurtlu yüksük çorbası yapıyoruz. Çok pratik ve lezzetli bir çorba oluyor. Çorbamız için ilk önce tencereye 5 su bardağı su koyup kaynamaya bırakalım. Tencereye koyduğumuz su kaynamaya başladığında 1 su bardağı küçük hazırlanmış mantı ilave ediyorum. Hazır satılan küçük mantılardan kullanabilirsiniz bu tarifte. 1 su bardağı mantıya 1 su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Nohut ve mantılar yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Çorbanın terbiyesi için 1,5 su bardağı yoğurdu kaseye koyuyorum. Üzerine bir yumurta sarısı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Çırpıcı ile çırpıyorum. Malzeme pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıldı. Artık hazır. Mantının pişmesini kontrol ediyorum. Çok çabucak pişiyor. Yumuşadığını kontrol edelim. Yeterince pişti. Yumuşayan mantılara artık terbiyesini ekleme vakti. Terbiyenin içine çorbanın suyundan ekleyip ılınmasını sağlıyorum. Ve karıştırıyorum. Birkaç kepçe koyalım, iyice ılısın, ılık kıvama gelsin. Çorbaya yani tencereye eklediğimizde kesilmeler oluşmasın. Yoğurdu kontrol edebilirsiniz. Elinizi sürdüğünüzde ılık kıvamlı olduysa tamam demektir. Ve şimdi artık tenceredeki çorbanın içine ekliyorum ve kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Bu aşamada karıştırma işlemini de bırakmayalım. Güzelce karıştırarak çorbamızı kaynatalım. Kesilmemesi için bu da önemli bir püf noktası.
Bu aşamada çorbanız eğer ki koyu kıvamlı olur ise sıcak su ilave edebilirsiniz. Ben ekstra 1 su bardağı sıcak su ekledim. 5-6 su bardağı sıcak su yeterli geliyor. Sizler de kıvamını sevdiğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Çorba artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında 1,5 tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum ve 5 dakika kaynatıp özleşmesini sağlıyorum. Çorbamız çok güzel bir şekilde kaynadı. Kıvamı da çok güzel. 6 su bardağı su bizim için yeterli geldi. Artık çorbayı kenara alıyorum ve üzerinin yağını hazırlamak istiyorum. Bunun için tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ve eritiyorum. Tereyağı eriyip ısındıktan sonra içine 1 yemek kaşığı kuru nane ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Çorbamızın yağı bu kadar. Hazırlamış olduğum tereyağlı, naneli, biberli yağı çorbanın üzerine ekliyorum. Yoğurtlu yüksük çorbamız bakın bu şekilde hazır. Hemen sizler için servis tabağına alıyorum. Lezzetli, pratik bir çorba hazırladık bugün sizler ile birlikte. Yoğurtlu mantı çorbası yaptık. Yüksük çorbası. Daha önceden sizler için etlisini hazırlamıştım. Bugün de yoğurtlusunu hazırlamak istedim. Çok lezzetli, güzel ve pratik olan yoğurtlu yüksük çorbası tarifini mutlaka denemelisiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.